Mavi beni istemişsin.
Kavruk. Melek babasına bir ses kaydı yaptı. Sancar'a götürür müsün bunu?
He. İngli mi götüreyim?
Hı hı. Yalnız dikkat et, takip eden falan olmasın.
Mavi sen iyi misin?
Hı hı.
Sen miydin avukat? Evlatlan beni iyice gözden çıkardı besbelli. Baksana ya, bir enesi bile mahpushanenin yolunu bulamadı.
Yok öyle değil Halise Hanım. Yani Sancar Bey'in başında bir dert var.
Ne der demiş o?
Onu artık siz çıkınca öğrenirsiniz. Ben sizi buradan çıkarmaya geldim Halise Hanım.
Nasıl? Bitti mi?
Ha yani tabii öyle değil. Dava devam edecek tabii ama adli kontrol şartıyla tutuksuz yargılanacaksınız.
Allah'ım seni şükürler olsun kocaman Rabbim. Seni şükürler olsun ya Rabbim. Sağ ol. Rica ederim.
Ben gidiyorum. Buralar size emanet. Gel kızım gel.
Efendim galiba Sancar'ın arazide saklandığı konusunda haklısınız. Sancar'ın bu kavruk denilen adamı atla konaktan çıktı. Takibi alıyorum.
Elbette haklı. Elbette. Kesin Sancar'ın yanına gidiyor. Sakın gözden kaçırmayın. Ha bu arada Sancar'ın saklandığı yeri bulduktan sonra fotoğraflarını çekmeyi unutma. O kavruk denen meczubu da yardım ve yataklıktan attıralım içeri.
Merak etmeyin.
Sancar'ın sağ kolu atla konaktan ayrılmış. Kesin Sancar'ın yanına gidiyor. Akşama kalmadan biter bu iş.
Evet gençler. Çok uzaklardan, Kolombiya'dan özel çekim kahve çekirdeklerinden kahveniz hazır. Afiyet olsun. Hanımefendi. Yine daldınız gittiniz ya.
Ben kısır değilmişim.
Nasıl anlamadım?
Hani sana dediydim ya benim çocuğum olmuyor, kısırım ben diye. Değilmişim. Halis Efe beni kandırmış, yalan söylemiş. Onun yanından geliyorum şimdi. Ne varsa içimde tek tek söyleyiverdim. Gözünün içine baka baka. Seni bile dedim biliyor musun?
Senin çocuğun oluyormuş yani.
Hı hı. Kendi oğlunun adı çıkmasın diye beni yakmış. Ben Yahya'ya hiç sevdalanmadım, yalan yok. Ama Halis Efe'yi anam gibi sevdim. Hiç tanımadığım anam yerine koydum ben onu. Nasıl etti? Nasıl gözümün içine baka baka yıllarca yalan söyledi, aklım almıyor benim.
Tamam Elvancığım ya. Tamam üzülme. Şimdi anlıyorum tamam. Durum yani çok üzücü bir şey ya. Ha. Şey? Ha. E o zaman biz şimdi senle geçen hani karavanda işte dikkat etmedik. Ya sen? Ya sen şimdi? Ya şimdi sen?
Nasıl yani?
Olabilir mi?
O öyle bir kere de olacak iş değil. Olmamıştır. Olmamıştır yalan. Olmamıştır değil mi?